Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte bu önümde gördüğünüz malzemelerle hem çok kısa zamanda hem de çok az malzeme kullanarak yeni bir proje yapacağız. Birçok videonun altında e, akıllı ev sistemleri istediğinizi belirtmiştiniz sürekli. Ben de bunlarla ilgili araştırma yapıyordum ve artık işe bir yandan başlamamız gerekiyordu. E, Biraz daha küçük olması açısından, biraz da çabuk yapılması açısından böyle bir projeyle akıllı ev sistemlerine de başlayalım istedim. Sistemimiz küçük ama mantığı gerçekten güzel. Şu şekilde herhangi bir kapıya veya pencereye bu sistemi taktığımız zaman kapının açılıp açılmadığını telefonumuzdan, dünyanın her yerinden bildirim olarak alabiliyoruz. Tabii bunu ne ile sağlıyoruz? I O T projelerinin popüler kartı NodeMCU ile. Bu kartın özelliklerini neredeyse her videoda tek tek anlatıyorum. Gerçekten yetenekli bir kart. Küçük olması, uygun maliyetiyle, yani yapabileceğiniz projelerin gerçekten bir sınırı yok. İnternete bağlandıktan sonra tamamen özgürlük size kalmış. Eğer siz de bu kartla I O T projeleri gerçekleştirmek ve I O T dünyasına yeni bir adım atmak istiyorsanız açıklama kısmına linkini eklediğim I O T kitimize göz atabilirsiniz. İçerisindeki kitapçığı ve malzeme çeşitliliğiyle I O T dünyasına başlangıç yapmak isteyenler için birebir bir kit. Biz de bugün bu yapacağımız projeyi yine bu kitin içerisindeki malzemeleri kullanarak yapacağız. Hatta şimdi size malzemelerimi tanıtarak başlayayım. Şimdi ilk olarak bahsettiğimiz gibi NodeMCU modülümüz var. Tüm sistemi aslında bunun üzerinde kuracağız. Wi-Fi bağlantısını ve diğer tüm verileri bunun üzerinde işleyeceğiz. Daha sonra bu modüle güç vermek için birden fazla seçeneğimiz var. Tabii bu seçeneklerin arasından en popüleri adaptörle beslemek veya herhangi bir powerbank'le üzerindeki micro U S B girişiyle şöyle bir micro U S B kablosu kullanarak da besleyebilirsiniz. Fakat bunu alternatif olarak size birkaç bir şey önermek istiyorum. Yine Robotistan'ın stoklarında bulabileceğiniz ve bizim de projelerimizde sıkla kullandığımız bu iki modül. Bu iki modül de iki yüz yirmi voltu beş volta dönüştürüyor ve NodeMCU'yu kullanmak için yeterli amperi de barındırıyor. Yani bu ufacık modülleri kullanarak daha portatif projeler gerçekleştirebilirsiniz. Yani adaptör kullanmanıza gerek yok. Hatta fiyatları da oldukça uygun. Daha sonra işin önemli kısmı bizim bu kapının veya pencerenin açılıp kapanmasını algılamamız için bir sensöre ihtiyacımız var. Burada birbirinden farklı manyetik sensörlerimiz var. Reed röle veya Hall Effect sensör olarak geçiyor bunlar da. Şöyle farklı çeşitli boyutlarda var. Şöyle küçücük olan versiyonu da var. Yani bunu P C B'lerinizde kullanabilirsiniz. Veya bu şekilde kart üzerine monte edilmiş versiyonları da mevcut. Herhangi bir tanesini kullanabilirsiniz. Zaten hepsinin çalışma mantığı tamamen aynı. Biraz daha anlaşılabilir olması açısından ben bu projede Reed röleyi kullanacağım. Bu rölenin çalışma mantığından bahsetmem gerekirse yuvarlak cam bir tüpün içerisinde iki tane çubuk bulunuyor. Bunlar metal çubuklar ve manyetik alandan etkilenebiliyorlar. Aralarında çok mikro bir mesafe var ve siz herhangi bir manyetik cisim yaklaştırdığınızda, bu mıknatıs olabilir veya herhangi bir elektromıknatıs da olabilir, manyetik bir alana sahip bir nesneyi yaklaştırdığınızda bu iki çubuk birbirlerine temas ediyor ve aslında aradaki anahtarlamayı sağlıyor. Zaten isminden de anlaşılacağı üzerine bu bir röle, yani anahtarlama yapan bir eleman. Biz de bunu sensör olarak bu şekilde kullanacağız. Tabii bunu tetiklememiz için de şöyle gördüğünüz gibi elimde küçük neodyum mıknatıslarım var. Tabii siz istediğiniz mıknatısı kullanabilirsiniz. Eğer evinizde mıknatıs yoksa da size bir tüyo vereyim. Eskimiş motorlarınızın içerisinde iki tane mıknatıs bulunur. O motorların arka kısmındaki parçaları sökerek içindeki mıknatıslara ulaşabilirsiniz. Bu projeyi de o mıknatıslarla gerçekleştirebilirsiniz. Aynı zamanda içerisinde bulunan bobin üzerine sarılı telleri de kullanabilirsiniz. Yani aslında bir nevi evinizdeki kullanmadığınız veya eskimiş, bozulmuş motorları Bu şekilde de değerlendirebilirsiniz. Yani biraz upcycle yapmış oluyoruz. O açıdan da aslında önemli. Eğer böyle bir imkanınız varsa geri dönüşümlü ürünleri kullanmayı tercih edin. Ve son olarak da burada kablomuz var. Bunlar klasik jumper kabloları. Artık anlatmıyorum yani bunların ne işe yaradığını. üç tane dişi dişi kullanıyorum ben. Bunlar yeterli olacaktır. Zaten artı, eksi ve sinyal çıkışımız olacak. Eğer sadece düz bir röle kullanacaksanız iki çıkış da sizin için yeterli olacaktır. Ama bu en garantisi ve en anlaşılması kolay olan olduğu için ben bunu seçtim. Gördüğünüz gibi malzemelerin sayısı zaten oldukça az. Daha fazla bir şey anlatmamıza gerek yok. Artık projemize geçebiliriz. Zaten projeyi yaparken de mantığından ve eksik kalan kısımlardan teker teker bahsedeceğim. İlk yapmamız gereken şey devremizi kurmak. O da oldukça basit. Hemen NodeMCU'yu elime alıyorum. Sizin de ekranda gördüğünüz şemadaki gibi bağlantıları gerçekleştiriyorum. Şimdi ise yapmamız gereken bunu bilgisayarımıza bağlayıp içine gereken kodu yüklemek. Bu da çok basit. Şimdi bunu da size anlatacağım. Şöyle bu bahsettiğim modülleri tekrar kaldırıyorum. Burada bana ihtiyacım olan şey sadece kablom ve bir tane de mıknatısı ihtiyacım var. Hem kodların nasıl çalıştığını hem de kodumuzu NodeMCU'muza nasıl yükleriz bunu göstereceğim. Şimdi bilgisayara geçelim. Şimdi size kendi kullandığım kodu baştan aşağı bir açıklamak istiyorum. Şimdi öncelikle ilk satırlarda bizim E S P seksen iki altmış altının kütüphaneleri mevcut. Bu kütüphaneleri include ederek aslında yapacağımız projenin arka planlarını gerçekleştiriyoruz. Daha sonra burada karmaşık bir yazı var. Bakın burada gördüğünüz yazı benim Blynk uygulamasını açtığımda, projemi oluşturduğumda benim projeme özel verdiği kod. Bu kodu telefonunuzdan ayarlardan da görebilirsiniz. Blynk uygulaması üzerinden veya kaydolduğunuz e-posta adresinize projenizi oluştur oluşturmaz da bu kod gönderilecektir. Oradan da buraya kopyala yapıştır yöntemiyle yazabilirsiniz. Bu kodu eğer yazmazsanız Wi-Fi bağlandıktan sonra sizin projenize veri göndermeyecektir. O yüzden bunu yazdığınızda emin olun. Daha sonra altta S S I D kısmına bağlanacağınız Wi-Fi'nin adını, altına da bunun şifresini yazmanız yeterli. Daha sonra aşağı doğru inecek olursak burada gördüğünüz gibi sensör G P I O beşe yani D bire bağlı. Yani isterseniz bunları da ekleyebilirsiniz. Ben buraya bunları koydum. Buzzer bağlayabilirsiniz. Alarm L E D'i bağlayabilirsiniz burada. Direkt NodeMCU üzerinden de alarm sinyali verebilirsiniz. Bunlar da burada mevcut. Sadece bağlantıları yapmanız yeterli. Yine aynı şekilde kapı açık kapalı olduğunda bunlar tepki verecektir. Daha sonra burada ise bir fonksiyonumuz var. Burada sensör eğer bir değerini gösterirse close sinyali gönderiyor. Biz de bunu ekranımızda görebiliyoruz. Daha sonra sensörümüz sıfır verdiğinde ise bunu open olarak bildirim gönderiyor. Aynı zamanda da telefonumuzda çıkacak bildirim için de burada bir adet text mevcut. beş yüz milisaniyede bir sürekli olarak bunu belirtecek bize. Ve aynı zamanda buzzer'ı da high yapıp daha sonra da low pozisyonuna getirecek. Bunun haricinde alt tarafta bizim giriş çıkış pinlerimizi tanımlıyoruz. Daha sonra haberleşmemizi başlatıyoruz burada. Blynk haberleşmemizi başlatıyoruz ve kodumuz bu kadar. Buradan sonrasını aslında Blynk kütüphanesi kendi içerisinde hallediyor ve tüm işlemlerimizi yapıyor. Şimdi de bu projenin Blynk kısmını nasıl yapacağımıza geçelim. Şimdi NodeMCU'muza kodumuzu yükledik. Ben Wi-Fi bağlantısını bilgisayarın üzerindeki hotspot üzerinden yapıyorum. Buradan kontrol etmesi kolay oluyor. Aynı zamanda da istediğim zaman Wi-Fi'yi değiştirebiliyorum.
Buradan Wi-Fi'mi açtım. NodeMCU'm da zaten bağlı. Gücü şu an bağlı ve üzerindeki rölemiz de takılı. Bilgisayardan da görebiliyorum. Şu an Wi-Fi'ye bağlanmış. Şimdi yapmamız gereken şey Blynk uygulamasından projemizi oluşturmak ve rölenin giriş çıkışını kontrol etmek. Onun için telefonumu alıyorum ve Blynk uygulamasına geçiş yapıyorum. Şimdi ben böyle bir arayüz oluşturdum. Ee, bu arayüz sayesinde NodeMCU'mu anlık olarak kontrol edebiliyorum. Şöyle hatta size önce bir örnek göstereyim. Bakın şimdi açtım ve bir adet alarm geldi önüme. Ee, röleyi yakınlaş, yani mıknatısımı yakınlaştırana kadar bu alarm durmayacak. Şöyle mıknatısı üzerine yakınlaştırıyorum ve tamama basıyorum. Bakın gördüğünüz gibi ekranda şu an close yazıyor. Yani kapımız kapalı. Herhangi bir bildirim de göndermiyor şu an bize. Mıknatısı çektiğim anda buradan uzaklaştırdığımda open yazıyor ve anında bize kapınız açıldı diye bir alarm veriyor. Yine buna tamam diyeceğim. Hatta bu durmayacak. Şunu şu kenardan durdurayım. Şimdi size bu arayüzü nasıl hazırladığımı göstereceğim. Önce en üsttekinden başlayalım. Ee, ilk arayüzümüz Segmented Switch Setting. Bunu nasıl ekleyebilirsiniz? Şurada bakın artı butonuna tıkladığınız zaman aşağı doğru indiğinizde bakın burada gördüğünüz Segmented Switch şurada bulunuyor. Buna tıklayıp bu şekilde buraya ekleyebilirsiniz. Ben şöyle geri hemen kaldırıyorum. Bunu ekledikten sonra üzerine tıklayıp belli ayarlamalar yapmamız gerekiyor. Burada yapmamız gereken output'u V bir konumuna getirmek. Bakın burada V bir seçili zaten. Buraya Option bir, Option iki olarak da seçenekleri eklemeniz yeterli olacak. Zaten default olarak kendi üzerinde bu şekilde gelecek. Son olarak da şuradan kırmızıyı seçebilirsiniz. Yani uyarı anlamında kırmızı güzel olacaktır. Daha sonra bir altındakini geçiyoruz. Burada bir adet Labeled Value Settings var. Bunu da şu şekilde yine artıya tıklayarak şöyle yukarı taraflarda olması lazım. Bakın Labeled Value diye burada bir değer var. Yine aynı şekilde bakın buraya geldi. Bir değer atamadığımız için boşta. Bu şekilde ekliyorsunuz ve daha sonra üzerine tıkladığınızda böyle bir ayar menüsü sizi karşılıyor. Buraya door status yazdım ben ama siz isterseniz kapının durumu olarak bunu Türkçe'ye de çevirebilirsiniz. Bu şekilde daha sonra buradan input'u V sıfır olarak ben yani virtual modundan buradan sıfırı seçiyorum. Şöyle bir aşağıda. Ve ardından buradaki değerleri bin yirmi üç ile sıfır arasında yazdıktan sonra başka hiçbir şeye dokunmadan geriye çıkıyorum. Kapının durumu kısmı da tamamlanmış oluyor bu şekilde. Daha sonra alt taraftaki notification sekmesini nasıl ekleyeceğiz? Yine tıklıyoruz ve burada notification installed diyor. Buna tıkladığınız zaman yine bu ekrana düşecektir. Daha sonra bunun üzerine tıklıyoruz. High'a çeviriyorsunuz ve buradan da geri çıkıyorsunuz. Bu kadar, yani işlemimizi tamamlamış oluyoruz. Şimdi play butonuna basıp projemizi çalıştırabiliriz. Bakın bastım ve şu an açık olduğu için direkt zaten uyarı vermeye başladı. Şöyle mıknatısımı yakınlaştırıyorum yine. Bakın gördüğünüz gibi close yazıyor. Mıknatısı çektim.
Aynen open yazdı. Tekrar yakınlaştırdığım zaman alarm susacaktır. Ee, tekrar vermeyecektir. Hatta şunu da göstereyim. Çektim. Bekliyorum. Bir kere uyarı verdi. Diyelim ki bunu görmediniz veya tamama tıkladınız. Kapı kapanmadı. Hala alarm vermeye devam ediyor. Yani ortalama bir iki üç saniyede bir sürekli olarak size bunu bildirim olarak verecektir. Hatta uygulamadan çıktığımız zaman da şu şekilde, bakın bekleyelim. Gördüğünüz gibi yukarıdan bildirim olarak geldi. Bildirime de tıkladığımızda yine bizi ekrana atıyor ve buradan kapının durumunu görebiliyoruz. Ben rölemi yakınlaştırıyorum ve kapımı kapatıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pratikte aslında bu şekilde çalışıyor projemiz. Siz Blynk uygulamasını açık bıraktığınız sürece bu arka planda da açık kalabilir. Ee, sürekli olarak kapınız açıldığında bildirimi alacaksınızdır. Şöyle yapalım bir de bakın. Gördüğünüz gibi Blynk uygulamasından bildirimimiz de geldi. Hatta hala gelmeye devam ediyor. Ben şunu takayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pratikte bu şekilde çalışıyor. Şimdi bunu biz bir kapı üzerine monte ederek gerçekten nasıl kullanabileceğimizi göreceğiz. Şimdi onun için kapıya gidiyoruz. Bunları kapıya güzel bir şekilde yapıştıracağız. Ve enerjisini verdikten sonra projemiz orada da yine bu şekilde çalışacaktır. Şimdi kapıya gidelim ve projemizi yerine yerleştirelim. Şimdi kapımızın yanına geldik. Montaj işlemini yapacağız. Onun için şöyle bir çift taraflı bant kullanacağım. Bundan e, NodeMCU'muzun şu taraftan böyle ters bir şekilde buraya yapıştırmayı düşünüyorum. Hatta şöyle göstereyim size. NodeMCU'yu bu şekilde veya şöyle de yapabiliriz. Şöyle şuradan bağlantısını gerçekleştireceğiz. Bu şekilde kapıya yerleştireceğim. Daha sonra bu modülü de yine çift taraflı bantla böyle buraya sıfır olacak şekilde yapacağım. Bu sayede kapımız çok rahat bir şekilde açıp kapanabilecek. Karşı tarafına da mıknatısları yapacağım. Şimdi bunların boyutunda küçük çift taraflı bantlar kesip hemen yapıştırma işlemini yapacağım. Geriye bir tek mıknatıslarımızı yapıştırmak kaldı. Onları da yine çift taraflı bantla yerine yerleştireceğim. Bu aradaki mesafe önemli. Bunu e, test ederek de siz bakabilirsiniz. Mıknatısınızın gücüne bağlı. Ben yine ne olur ne olmaz diye şöyle biraz daha yakına yapıştırıyorum. Bakalım kapıda da herhangi bir problem yok. Gördüğünüz gibi oldukça küçük bir alan kaplıyor zaten. E, biz böyle biraz açık bir şekilde yapıştırdık ama e, zamanımız biraz daha dar olduğu için. Siz isterseniz buna böyle bir üç boyutlu baskıdan e, bir kat yapabilirsiniz. E, hem, hem bunun için hem de sensör için farklı baskılar oluşturup bunu daha böyle güzel görünür bir hale getirebilirsiniz. Son olarak da U S B'den güç vereceğim NodeMCU'ya. Onun için şöyle uzun bir kablom var. Yine adaptöre bağlı bir şekilde. Şöyle bağlantımı gerçekleştiriyorum. Şimdi şu şekilde kapının üstünden de geçirebilirim bunu. Şimdi NodeMCU'muz Wi-Fi'ye bağlanmaya çalışıyor. Biz de o sırada telefonumuzu hemen kontrol edelim. Yine Blynk uygulamasına girdiğimiz zaman zaten notification kısmında şurada görebilirsiniz. Şu an offline, bağlı değil. Wi-Fi'ye bağlandığında burası online olarak değişecek. Bilgisayardaki hotspot kapanmış. Şimdi onu hemen açtım geldim. Şimdi bağlanacaktır büyük ihtimalle. Bağlanmayı deniyordur şu an. Çalışıyor mu? Şu an close yazıyor. Kapımız kapalı. Şöyle bir deneyelim. Açalım kapıyı.
Gördüğünüz gibi open yazdı. Projemiz bağlanmış ve çalışıyor. Bakın kapıyı açık bıraktığım sürece bildirim vermeye devam edecek. Kapıyı kapattığım anda da aslında bildirimimiz duracak. Ve canlı olarak buradan da kapalı mı açık mı olduğunu görebiliriz. Hatta şöyle ana ekrandan göstermek istiyorum. O yüzden tekrar yapacağım. Bakın kapı açıldı. Zaten titreşimle beraber hemen blynk bildirimi geldi. Açmak için tekrar dokunuyorum. Bakın gördüğünüz gibi şu an kapının durumu open, açık olarak görünüyor. Beklediği sürece de zaten bildirimi verecektir. Ta ki kapı kapanana kadar. Siz de bu şekilde kapının açık mı kapalı mı olduğunu anlık olarak öğrenebilirsiniz. Tabii bunu birçok yere kullanmanız mümkün. Hepimiz maker'ız. Nasıl yerlere kullanacağımızı kendimiz belirleyebiliriz aslında. Yani çekmecenin içinden tutun, pencereden, kapıdan veya bu manyetik röleyi kullanabileceğiniz her alanda aslında bunu kullanabilirsiniz. Oldukça yapması basit ve kullanması keyifli bir proje oldu. Gördüğünüz gibi projemiz gerçekten başarılı bir şekilde çalıştı. Ee, neredeyse üç tane, hatta neredeyse değil gerçekten üç tane parçayla yaptık bunu. Sensörümüz, kablomuz ve NodeMCU'muz. Buradaki gücün büyük sahibi NodeMCU olduğu için aslında birçok parçayı da aradan çıkarmış oluyor. Sadece güç veriyoruz ve gerisini ona bırakıyoruz. Wi-Fi'ye bağlanıyor, bize bildirimleri atıyor, içerisinde kodu döndürüyor. O yüzden bu projenin kahramanı da NodeMCU. Dediğim gibi eğer sizin de bu tür şeyler ilginizi çekiyorsa aşağı bıraktığım NodeMCU kitini incelemeyi ihmal etmeyin. Diyerek artık videomuzun da yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Akıllı ev serisine bu videoyla giriş yapmak istedim aslında biraz daha. Akıllı ev sistemleriyle ilgili görmek istediğiniz veya kanalda yapmamızı istediğiniz projeler varsa bunları yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Yine ben yorum kısmında olacağım. Orada çok güzel bir sohbet ortamı oluşturacağız. O yüzden yorum yazmayı ihmal etmeyin. Ve son olarak da eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarak bizlere destek olabilirsiniz. Yeni bir videoda yeni bir projede görüşene dek kendinize çok iyi bakın.